Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ben Yakup Ünal. YouTube'da vlogumuzu kurduk, kanalımızı kurduk. Nisan ayında kurduk. Nisan ayından bugüne kadar kanalımız ilk etapta kendi çevremden yakın hısım, akraba, eş, dosttan 100-150 kişiyle ilk etapta hemen pat diye 100-150 kişiye çıkıyor abone sayısı. Ondan sonra benim koyduğum o kötü telefonla çekilmiş vesaire çekilmiş videoları güle oynaya eğlendiğimiz, bir araya geldiğimizde kakara kikiri yaptığımız bir kanaldı ki amacım tamamen hatıralarımı, anılarımı, bir hoş sedayı orada paylaşmaktı. Fakat öyle bir noktaya geldi ki Eylül ayından, Nisan ayında kurduğumuz kanal Eylül ayından sonra bir anda binlere ulaştı. Son 3 ayda iyice izlenme sayısı, dakikası vesairesi arttı. Bu da benim hoşuma gitti. Çünkü bir emek harcıyorsunuz, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Sizi takip eden, sizi takip etmeyen, izleyen, beğenen, beğenmeyen herkesin beğenisine sunduğunuz da olumlu bir şey geldiğinde sizin de hoşunuza gidiyor. Ve hepinize bana destek veren, motive eden, daha güzel paylaşımlarda bulunmama yardımcı olan, görüş, öneri, fikirlerde bulunan, davet eden herkese teşekkür ediyorum. Güzel kanalımız, vlogumuz güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Bugün size kendimi tanıtayım. Yaşım 50. Yaklaşık bir 40 yıldır Ankaragücü tribünlerindeyim. Bunun için, şunun için söylüyorum. Ankaragücü tribünlerindeki videoları paylaşmaya başladığımda Ankara Güçlüler sayesinde ben kısa sürede binleri geçtim. O da beni mutlu etti. Onun için Ankaragücü'nün 40 yıldır Ankaragücü tribünlerinde olduğumu söylüyorum. Bu dönem içerisinde üniversitede Konya'da okuduğum dönemde ve askerlik döneminde Ankara Gücü'nden uzaklaşsam da tabii ki uzaktan Ankara Gücü'nden uzaklaşmak diye bir şey olmaz. Takip edersiniz uzaktan da olsa o takımın yanındasınızdır.
Bu 40 yıllık sürecin ilk başlangıcı abimle beni ilk maça götürdüğünde, abimle aramda yaş farkı fazladır. Maça götürdüğünde o tarihten itibaren o stat çevresinde o köfte ekmeği yemek için, işte o maça girmek için kapıların açılması, gece statta yatmak, erkenden gitmek vesaire vesaire vesaire. Bunların hepsi geçmişten gelen belleğinizde olan şeyler ve bugün o tribünlerde gördükleriniz sizi daha da çok mutlu ediyor. Mutlu etme sebebi de şu: o kadar çok aile, o kadar çok genç, halktan gelen, o tribünlerde uyuyan pırlanta gibi yeni nesil, alttan gelen Ankara güçlülerin daha çok olması, daha çok olması gücümüze, hoşumuza gidiyor. Gücümüze giden, eskiden %5 kota yoktu. O maratonun vesairenin, daha doğrusu Fenerlilerin, Beşiktaşlıların, Galatasaraylıların büyütülmüş İstanbul takımlarının seyircisi, Ankara'da olup da maça gelenler, İstanbul'dan gelenler vesaireyle daha çok sesleri çıkardı. Şimdi %5 kota olmasını ve bizim taraftar sayımızın günden güne katlanarak, çoğalarak ve kaliteli bir taraftar kitlesi olması sebebiyle de daha etkili, daha coşkulu bir taraftar grubu haline gelindi. Bunda emeği geçen büyüklerimizden, tribün liderlerinden, Ankaragücü'ne gönül veren, hiç maça gelmese dahi Ankara Gücü'yle ilgili bir şey olduğunda onurlanan, gururlanan Ankara halkına da teşekkür ediyorum. Böylece Ankaragücü ile ilgili bir video yayınlandığımda belki de onun için çok izlendi. Belki de bilmiyorum, yani bunu daha çözemedim ama Ankara güçlü insanlar, Ankaragücü'ne gönül verenler tamamen o eski Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün İstanbul'dan çağırdığı, İstanbul'da kurulduğu için Ankaragücü İmalatı Harbiye, Kurtuluş Savaşı'nda mermi fişek üretsin, Kurtuluş Savaşı'na cephane hazırlasın, o çalışanlara, öğrencileri, işçileri Ankara'ya çağırıp Ankara'da mücadele eden o mert, onurlu, gururlu, İmalat-ı Harbiye ruhunu taşıyan Ankaragücü camiasının beni desteklemesi ve bana verdiği bu destek kısa sürede beni belli bir izlenme ve belli bir dakikaya ulaştırdı. Onun için Ankara güçlülere ayrıca bir teşekkürü borç biliyorum. Ankaragücü camiası, dedim ya, tribünlerde o köfte ekmekten, mendillerden vesaire vesaire.
Epey aslında şimdiye göre kıyasladığımızda daha çok birlik ve beraberliğin olduğu, daha çok mücadele edildiği o yıllar mı güzel, şimdiki yıllar mı güzel diye düşündüğünüzde hayat devam ediyor ve hayat belli bir hızda, belli bir tempoyla günden güne değişerek gidiyor. Şimdiki futbol tamamen başarıya endeksli futbol ve Ankaragücü taraftarı başarıya endeksli bir taraftar değil. Çünkü başarıya endeksli olan taraftarlar İstanbul takımlarını tutuyor. Başarıya endeksli olmayan taraftarlar ise kendi yaşadığı şehrin takımlarını tutuyor. Burada bir dipnot düşeceğim. Ankaragücü ayrıcalık. Kendi yaşadığı şehrin takımını tutuyor derken benim şehrimde birden fazla takım var. O takımlara gönül veren tabii ki taraftarlar da var. Ama Ankaragücü Ankara'daki takımların arasında taraftar olarak, hatta Ankara demeyelim, Anadolu'da, hatta ve hatta dünyanın her yerinde ayrıcalıklı olan bir taraftar kitlesi ve ben de bu taraftar kitlesinin bir ferdi olarak tekrar tekrar Ankara güçlülere teşekkür ediyorum. Kurmuş olduğum bu YouTube'da paylaştığım bu kanal tamamen beni anlatacak. Ben gezmeyi seven birisiyim. Çocukluğumdan, gençliğimden beri geziyorum. Bir sürü şehri, köyü, kasabayı gezdim. Yemek yapmayı seviyorum. Yemeği çok seviyorum. Çünkü yemek yerken, güzel bir yemek yerken keyif alıyorum. Balık avını seviyorum. O balık tutmak bana müthiş keyif veriyor. Balığı, oltanın ucundaki balık benim bir haftalık, iki haftalık stresimi alıyor. Onun haricinde doğayı seviyorum. Kamp kurmayı seviyorum. Bağıyla, bahçeyle uğraşmayı seviyorum. Bunlar bana keyif veriyor. Bunları şunun için söylüyorum. Bütün bu söylediklerim, bağ bahçe, kamp olsun, balık avı olsun, yemek yapma olsun, Ankaragücü zaten Ankaragücü bu noktaya gelmesinde etkili olan Ankaragücü, yani kanalın hızlı bir şekilde abone sayısını arttırması, izlenmesi, hem de ciddi anlamda izlenmesi, beğenilmesi Ankaragücü sayesinde oldu. Yoksa yavaş bir tempoyla belki yine olurdu ama bu kadar güzel olmazdı. Onun için Ankaragücü ve diğer saydığım balık avı, doğa, kamp, işte tabiat, bağ, bahçe, hepsi yemek yapmak, tabii ki yemek de benim YouTube'da vlogumun içinde yer alacak.
Tekrar tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olan, olmayan, izleyen, beğenen, like atan, devamlı like atan hepinize teşekkür ediyorum. Destek olmak istiyorsanız lütfen videoları izleyin. Bir videoyu izlerken saçma salak videolar hazırladığımı görüyorum. Bağlantısı kopuk kopuk, bir senaryosu yok. Zamanla bunlar düzelecek. Belli bir senaryo kalıbında gelecek. Ama zaman alacak. Orada görmüş olduğunuz bir kare, bir saniye daha olsa veya değişik fikirler, işte şu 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 olsun fikirleri bir sonraki videonun hazırlanırken daha güzel hazırlanmasına yardımcı olacak. Madem şu anda kanalımız olarak biz bir aileyiz. Siz bana teşvik ediyorsunuz. Benim daha güzel videolar hazırlamam için izliyorsunuz, beğeniyorsunuz, yorumlar yapıyorsunuz. Bundan biraz daha fazla katkı bekliyorum. Bütün eşinize, dostunuza, çevrenizdekilere, bu Ankaragücü kardeşinize kanalına abone olmayı ve bu kanalda şu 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 şöyle şöyle etkinlikler olmasını istiyorum demenizi de bekliyorum. Ben Yakup Ünal, tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olup beğendiğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu videoyu da paylaştığımda yorum, görüş, önerilerinizi bekliyorum.